Gol var mı ekranlarına Sarı Kırmızı Gündem programına hoş geldiniz. Eyüp Yıldız'la birlikte Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Hem transferleri hem de dün akşam oynanan Gaziantep Futbol Kulübü maçına da şöyle bir ufak değineceğiz. Hoş geldin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yayını izleyenlere sesleniyorum. Lütfen like atalım ve Gol Var mı YouTube kanalına abone olalım.
Şimdi ilk olarak Galatasaray dün akşam Gaziantep Futbol Kulübü 2-1 mağlup etti. Aslında skordan çok Sacha Boey'un olmaması, satış biliyorsun, rekor bir satış. Saha içerisinde farklı mevkilerde oynayan oyuncular. Galatasaray böyle bir tablo çiziyor bu sezon. Ne söylemek istersin dün akşamki maça dair ilk olarak?
Şimdi sevgili Büşra, Galatasaray risk almaması gereken bir dönemde, süreçte risk alıyor. Bu açıkçası benim yönetime bir eleştirimdir. İki noktada eleştirim var. Bir, hakem kararlarında da sıkıntı var. Dün bana göre 3, bazı hakemlere göre 2, bazı hakemlere göre, eski hakemlere göre 3 penaltısı verilmedi. Yani 2 ile 3 arası Galatasaray'ın penaltısı verilmedi. Son dakikalarda Barış Alper'in attığı golle kazanıyorsun. Şimdi bu sıkıntı. Yani sürekli bir şekilde hakemlerin penaltısını vermediği bir takım noktasındasın. Arda kardeşler Fenerbahçe derbisinde kazanmana engel oldu. Geldi burada yine hatalı kararlarla az kalsın puan kaybetmene neden olacaktı. Yönetim açıkçası bunları ortadan kaldıracak bir tavır veya bir çözüm üretemiyor. Birinci nokta bu. İkinci nokta, Fenerbahçe 3 tane transfer çekti ki kadrosu fit durumdaydı. Hiçbir eksik noktası kalmadı. Her yerde fazla fazla oyuncusu var. Hatta 7 tane stoperi var. Ama Galatasaray sağ beksiz, sol beksiz, orta sahada ise dinamik iki yönlü bir oyuncudan eksik oynuyor. Ha, bu şekilde kazanıyor. Bu Okan Buruk'a yazar ama Galatasaray yönetimi de Dursun Özbek, Erden Timur, Metin Öztürk biraz krediden kullanıyorlar. Okan Buruk ne yapsın yani basın toplantısında ağzına bant yapıştırıp protesto mu yapsın? Her basın toplantısında transfer transfer diyor. Artık Galatasaray'ın da bu eksik bölgelerine Galatasaray yönetiminin transfer yapması lazım. Bunu söyleyelim.
Evet, Okan Buruk da Cuma gününü gösterdi. Cuma gününü yani Cuma gününe kadar acil bu takviyelerin gelmesi gerektiğini söyledi. Biz bu takviyelerden konuşacağız seninle. Lorenz Assignon ismi çıktı, Cedric Soares ismi çıktı, Adrien Truffert, yani aslında çok az isim çıkıyor. Ama Galatasaray hangi oyuncularla hangi aşamaya kadar geldi? Yani pazarlıklar mı sürüyor, kulüple mi anlaşılmadı, oyuncu tarafı mı ikna edilmeye çalışılıyor? Bunların bilgisini alabilir miyim senden?
Evet, sevgili Büşra, şimdi sağ bek için en güçlü aday Lorenz Assignon. Okan Hoca da dün basın toplantısında evet Assignon listemizde olan bir isim dedi. Galatasaray'ın burada görüşmeleri devam ediyor. B planında ise Marvin Senaya var ama dün şöyle bir bilgi duydum. Okan Hoca çok beğenmemiş Senaya'yı.
Asıl istediği sağ bek Assignon. Orada da 2 milyon euroluk bir fark olduğunu duydum. Yani Rennes kulübü 8 milyon euro istiyor. Galatasaray'ın teklifi 6 milyon euro. Bence bir uzlaşı sağlanacaktır. Sağ taraf için en güçlü adayım ben Lorenz Assignon olduğunu düşünüyorum. Kendi adıma Assignon'u beklediğimi belirtmek isterim. Sol tarafta ise A planında bir yerli futbolcu var. Rıdvan Yılmaz. Birazdan detaylı konuşuruz. B planında ise benim duyduğum kadarıyla yine açıkçası belki taraftarın çok hoşuna gitmeyecek ama veteran bir oyuncu var. Onu da söylemiş olalım.
Evet, şimdi sen de biliyorsun Galatasaray taraftarı transferlerle ilgili sıkça düşüncesini belirtiyor. Şimdi bu gibi isimler çıktığında da tepkiler çok hızlı büyüyor. Yönetim de buna göre biraz şekilleniyor aslında. Ne kadar etkilenmiyoruz deseler de sosyal medya aslında çok büyük bir etken transferlerin ilerleme aşamasında. O veteran oyuncunun ismini alalım senden ve sonrasında aslında gelecek olan...
Ya 30 yaş üstü Lyon forması giyen Tagliafico Galatasaray'a menajerler tarafından önerilmiş durumda ama sol tarafta A planında şu an Rıdvan Yılmaz var. Yani Rıdvan Yılmaz'ın bonservis fiyatını 3,5 milyon euroya çekmek gibi bir düşüncesi var Galatasaray'ın ama Rıdvan Rangers'ta oynamaya başladı. Ve Rangers tabii oraya bir takviye yaptı veya yapmak üzere. Fakat ne olursa olsun 3,5 milyon euroya biter mi? Maliyetler 7-8 liralara çıkar mı Rıdvan'a vereceğim paralarla beraber? Burası soru işareti. Çünkü Galatasaray'ın bu iki transferi yaptıktan sonra birazdan yine konuşuruz. 10 numaraya da bütçe ayırması lazım. Rıdvan için şu an bastırıyor Galatasaray ama olmazsa Tagliafico gibi 31 yaşında Olimpik Lyon forması giyen, önüme de hemen şöyle bir istatistiklerini de açtım. Sol bek ve orta sahanın solunda, yani üçlü savunmada da oynayabilen bir isim. Menajerler tarafından önerilmiş durumda. Bu sezon 17 maçta 1 gol 1 asist yapmış. Rıdvan Yılmaz'ın alternatiflerinden biri durumunda ama şu an için en güçlü aday Rıdvan Yılmaz diyebiliriz sol bekte. Yani eğer her şey planladığı gibi giderse Büşra, sağ bekte büyük ihtimal Assignon'u göreceğiz. Sol bekte ise Rıdvan Yılmaz'ı göreceğiz.
Evet, Galatasaray aslında sol bek çok uzun zamandır problem olan bir mevki biliyorsun. Orada bir türlü dikiş tutmadı. Devşirilen oyuncular sezon başında Angelino denemeleri, yani birçok oyuncu denendi Galatasaray'ın sol bek mevkiinde. Bir de orta saha var. Yani dün de Torreira'nın ortaya koymuş olduğu müthiş bir mücadele var. Eşlikçileri daima oluyor yanında ama muhakkak işte bir 10 numaranın şart olması. Çünkü Mertens yine aynı şekilde çok uzun süre alıyor. Onun da yaşı gereği aslında bu sürelere çıkabilmesi bile mucize belki de. Galatasaray 10 numara transferi için kiminle şu an görüşüyor? Yani öne çıkan bir isim var mı? Kamada dedik, Pasalic dedik.
Senle yapmış olduğumuz programlarda Galatasaray'ın özellikle 10 numara pozisyonunda biraz bu paradan da kaynaklanıyor. Son derece flörtöz olduğunu belirtmiştik. Yani 3-4 futbolcuyla aynı anda temas halinde. Bunu belirtelim. Şimdi sen çok güzel futbolu da bilen bir arkadaşımızsın. Çok güzel sordun soruyu. Yani asist yaptın bana aslında baktığımızda. Torreira ve alternatifi yok. Yani oynatabileceğin oyuncu var ama asla Torreira'nın kalite olarak, performans olarak yanına yaklaşamıyorlar. Mertens de bu yaşında bu kadar koşuyor. İyi oynarken çıkarmak zorunda kaldı. Çünkü yani adam bitti artık yani dün saat. Mertens dün Galatasaray'ın ofansif departmanda, yani orta sahanın hücum kısmında Mertens, savunma kısmında Torreira her şeyi yaptılar. Ama alternatifleri yok. Normalde Galatasaray'ın oraya iki takviye yapması lazım. Okan Hoca'nın ben Ndombele ısrarını da anlamıyorum şu an. Yani Ndombele giriyor ve hiçbir şey yapmıyor. Hatta çok kritik yerlerde garip top kayıpları yapıyor. Rakibin kontra atağa çıkmasını sağlıyor. Galatasaray normalde iki transfer yapmalı. Bu görüşlerimizi ekledikten sonra transfer bilgisini verelim. Galatasaray 2 Şubat'a kadar netleştirecektir belki ama şu an hala da görüştüğü 3-4 ismi bitirme noktasına gelemedi.
Evet.
Kamada ile Pasalic'le görüşmeler devam ediyor. Kamada Paredes gibi davranıyor şu an. Paredes ne yapmıştı? Yaz boyunca geldim, geliyorum, geleceğim, bakacağız vesaire deyip gelmemişti.
Roma'ya.
Hatta biz de burada yayınlar yaptık sevgili Büşra senle.
Evet. <clears throat>
Şimdi Kamada da oyalıyor Galatasaray'ı. Diğer taraftan Dybala ismi var. Dybala'yı burada bu yayında manşete çekelim. Dybala şu an kesinlikle ve kesinlikle Roma'da mutsuz, ayrılmak istiyor. Roma'da orada bir oyuncu değişimi yapmak istiyor. Yani Dybala kötü oynamıyor ama yani o oyuncu grubu İtalya'da başarılı olamıyor. Roma'nın kadro Mourinho'dan sonra bir
Evet, Roma'nın da yeni teknik direktörüyle onların da farklı kadro denemeleri olacaktır. Dybala da orada kendine yer bulamazsa tabii ki de önerilecektir diye düşünüyorum.
sevgili Büşra bulamazsa değil. Bir, Roma taraftarlarının futbolculara yaklaşımlarından, protestolarından çok rahatsız olduğu söyleniyor. İki, uzun kontrat ve iyi para kazanmak istiyor. Yani Galatasaray bunu verebilir. Çıkış maddesi var 12 milyon euro fakat zamanı kaçırılmış durumda. Galatasaray Roma ile masaya oturup orada belki bir takas formülüyle bilemiyorum ki satabileceği oyuncu da yok şu an aslında. Takas da olamaz gibi geliyor. Ama Kamada'yı düzeltiyorum. Dybala'yı ikna etmesi lazım. Olmuyorsa Kamada. Fakat bir yandan yani burada tek bir parametre de yok. İyi transfer ama zamanında yapacaksın. Yani 3,
Evet, 9 Şubat'ta transfer döneminin de biteceğini söyleyelim. Ligimiz için 9 Şubat'ta.
evet ama Avrupa için 2 Şubat.
Evet.
Ve senin 3 oyuncu yazma hakkın var oraya. Sen neden Dybala, Kamada, Pasalic gibi üst seviye bir oyuncuyu oraya eklemeyesin ki? Yani çok iyi bir sağ bek, çok iyi bir sol bek artı bir 10 numara Galatasaray listeye ekleyip Avrupa Ligi'nde gidebileceği yere kadar gitmeli. Türkiye Ligi'nde de artık yani bu eksikleri tamamlayarak tekrardan ligin en iyi kadrosu olması lazım. Yani Fenerbahçeliler ne diyordu sezon başında?
Evet.
Veya objektif bakabilen yorumcular ne diyordu sezon başında? Galatasaray'ın kadro kalitesi bu ligin çok üzerinde. Fenerbahçe'de iyi takım kurdu ama diyorlardı. Şimdi ne deniliyor yeni transferlerle beraber? Fenerbahçe çok kaliteli, çok geniş kadro oldu. Galatasaray'da kaliteli oyuncular var ama bazı pozisyonlar eksik. Bunu gidermesi lazım Galatasaray yönetimi.
Evet. Özellikle sol bekin zaten sezon başından beri aksadığını sen de biliyorsun. Oraya devşirilen bir sürü oyuncu oldu.
2 sezondur Büşra.
Yani sol bek
Sezon başı değil, 2 sezondur sol bek yok.
aslında evet, yani geçtiğimiz sezonu da buna sayabiliriz, dahil edebiliriz. Galatasaray'ın eksiklikleri çok net göze çarpıyor. Dünkü maçta da zaten bir örneğiydi aslında Erkan'ı gördüğümüz yer. Barış Alper'in saha içerisinde çok fazla mevki değiştirmesi gibi. Galatasaray elindeki oyuncuları sürekli farklı yerlerde kullanıyor. Bakalım ilerleyen günlerde neler göreceğiz?
Evet, yani 3 transferin 2 Şubat'a kadar gelmesi lazım ki 2 Şubat'ta geç bu arada yani. Ama işte listeye yetişiyor da 2 Şubat'ta aldığın oyuncuyu bir haftada antrenmana çıkarman lazım. Yani 9-10 Şubat'tan önce oynatamazsın. Şimdi hala da geç kalınmış durumda. An itibariyle bunu söyleyebiliriz. Galatasaray transfere geç kaldı. Yapacak bir şey yok. Buna çözüm üretemiyoruz ama mutlaka artık 3 transferin gelmesi gerekiyor. Bu 3 transferle beraber Galatasaray yoluna daha güçlü devam edecektir.
Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Bu isimlerden hangileri sizce takıma daha uygun? Galatasaray'da hangi isimleri görmek istersiniz ve transfer için yönetim ne yapmalı, nasıl bir yol izlemeli? Lütfen bizimle düşüncelerinizi paylaşın.
Evet, herkese teşekkür ediyoruz. Büşra ile beraber yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyoruz değerli arkadaşlar.